Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime videosu çekiyoruz. Arkadaşlar şöyle kartlarımız var. Mesela bir çıktı diyelim ki. Bir çıktı. Ben geliyorum buradan bir numarayı alıyorum. Maalesef ki buraya sıkıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle birbirinden farklı şampuanımız var, ketçapımız var, simimiz var.
Evet.
Burada tıraş köpüğümüz var, slime'larımız var, el sabunumuz var, diş macunumuz var. Çok farklı malzemelerimiz var.
Simlerimiz var.
Evet. Hepsi artık kime denk gelirse bir tane de şunların içerisinde elendi diye bir tane kime denk gelirse o çıkacak arkadaşlar. Kalan iki kişi devam edecek. Böyle bir şey yaptık bugünlük.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şurada iki tane slime var yani. O iki slime'ın yani birazcık koyacağız. Çünkü hepsini koyarsak bu sefer direkt şey yırtılıyor.
Tamam.
Macun kıvamını aldı.
Evet yırtılıyor.
Evet.
O yüzden aşırı az koyacağız. Yani arkadaşlar
Başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
taş kağıt makas şimdi siz ikiniz yapın.
Tamam.
Kazanan ben de yapsın.
Tamam. Taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar. Kazanan Enes'te. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam. Azra ve Enes.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ya
Azra kazandı.
Azra birinci ben ikinciyim sen üçüncüsün.
Tamam. Hadi seç bakalım Azra'cığım. Başlıyoruz arkadaşlar.
Karıştırayım.
Karıştır.
Şimdi.
Bakalım kaç geldi Azra'ya.
Ya Allah'ım lütfen kötü bir şey gelmesin.
3.
Üç.
Üç ne?
Bakın bakalım 3 neymiş?
Üç bu mu?
Üç.
Üç bu.
Evet.
Biraz zor.
Güzel.
Ay güzel bir şey.
Evet.
Güzel.
Bence çok aşırı sıkmayın.
İstediğimiz kadar sıkabiliriz ama ketçap ve ketçap ve hardal dışında istediğimiz kadar
Oo çok geldi.
Tamam.
sıkabiliriz yani. Ben seçiyorum.
Azra şimdi şampuanı arkadaşlar aldı. Sıra Enes'te.
Hmm. Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Bakalım ne gelecek.
Bakalım.
14.
14.
Bakalım ne var.
Ne 14?
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü geldi arkadaşlar.
Şunu şuraya bırakıyorum.
Yes çok güzel.
Şunları ben alayım.
Arkadaşlar tıraş köpüğü çok kıvam verdiği için fazla sıkıyorum birazcık. Yani
Sen bilirsin o ne kadar istersen o kadar sık. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
arkadaşlar bunu bence çıkartalım.
Onu ver.
Yere koyalım arkadaşlar.
Evet kullandıklarımızı indirebiliriz.
O zaman benimki neydi?
Doğru
Al bakalım.
Güzel şunu koy.
söylüyorsunuz. 16 geldi.
16 ne?
16 neymiş?
6 o.
16 6
Bu.
Ondan sen görüyor musun babası oradan?
16 sim sim sim.
Aa çok zamansız geldi. Hiçbir şey yokken sim oldu tabağımda arkadaşlar. Ben az koyacağım. Çünkü iki tane daha sim var.
Ben keşke sim gelseydi.
İyi de kızım bir şey yokken sim bir işe yarar. Şu.
3 tane sim var zaten az.
Ha doğru.
Şöyle simi koydum arkadaşlar. Şimdi kime devam ediyoruz? Azra'da sıra. Şu simi de çıkartıyorum.
Bakalım Azra ne gelecek?
Al bakalım oğlum bunu. 10 numara.
10. Aa.
Azra bak çok heyecanlı. 10.
Azra simlere bakıyor yalnız.
Slime
Az,
Slime güzel.
geldi.
biraz ondan birazcık az koy. Çünkü aşırı şey.
Evet slime.
Ver ben açayım.
Nereden içiyor? Ana yeter.
Ne kadar istiyorsan söyle ben sana yardımcı olayım kızım.
Dur. Tamam. Tamam yeterli.
Yeterli mi? Tamam.
Yeter.
Azra bak
Şöyle kapatayım.
Yeterli.
aşırı az koyuyor.
Tamam tamam.
Tamam yeterli.
Sıra bende.
Şimdi sıra sende miydi anneciğim?
Evet.
Tamam.
Ay elime yapıştı ya. Bu ne ya?
Evet. Biraz bekle bakalım öyle.
12.
12.
12 ne? 12.
Enes sana da sim geldi oğlum.
Yes.
Ya.
Zamansız simler.
Ben.
Ben birazcık fazla koyacağım çünkü bende tıraş köpüğü var.
Şimdi sıra bende değil mi?
Ben de. E sen de sen de sen de.
Hayır önce sen biraz... Ay çok güzel göründü arkadaşlar. Babası çeksene şuna çok pasta gibi oldu ha. Yılbaşı süslemesi gibi oldu. Çok güzel oldu.
Anne benim elim çok
Biraz daha şimdi toparlar Azra'cığım.
Tamam ben Tamam ben yeter.
Bende şu an sadece boş sim var arkadaşlar.
Aa!
Şimdi sıra bende.
Benim eskiden sevdiğim değil.
Aman Azra eline dikkat et.
Şimdi. Arkadaşlar.
Ne çıktı?
Elendi.
Hazır.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Şurayı bıraktım. Enes'i Azra'yı masaya bıraktım arkadaşlar. Maalesef ben elendim.
Ben simlerini alabilir miyim?
Hayır.
Hayır Azra.
Alacağım.
Belki en son taş kağıt makas yapıp sim verebilirim arkadaşlar. Ama şimdi değil. Tamam mı?
Yok anne verme. Sim senin yani Azra alamaz.
Oğlum tamam neyse hadi bakalım.
Hayır alamaz. Hadi Azra.
Ben kaçtım arkadaşlar.
Elimi yıkayayım.
Arkadaşlar şimdi Azra çekiyor.
Bu arada arkadaşlar Azra şu güzel yüzündeki kelebekleri görüyor musunuz? Küpe yaptı kendine. Süslü kızım benim.
Dört.
Dört. Anne dört ne?
Ketçap!
Ketçap Azra.
Al.
Ben takacağım.
Karıştır karıştır. İçinde su vardır.
Az koy Azra birden kaçmasın çok.
Hayır hayır buraya koy. Yok, Azra
Yeterli.
Az derken Azra hiç eli gitmiyor.
bak şöyle yap. Azra bak.
Dur bir dakika.
Böyle yap. Azra.
Abi tüyo veriyor.
Azra böyle yap.
Heh tamam.
Tamam.
Ama aşırı az bu.
Ne yani?
Neyse tamam. Azra.
Bence yeteriz ki. Bak kardan sana gelebilir Enes'cim. Ona göre.
Yetiyor fazla olacaksın.
Bay.
Hangisini istersin?
Bakayım. Yedi.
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 Zaten bir. On dokuz. Hah yedi.
Vay Enes çok şanslısın.
Oo ben çok şanslıyım.
Ya ben hiç şanssız değilim ya.
İyi de kızım daha yeni başladınız.
Ha şanssız değilim.
Dur asıl şanssız benim.
Hani şanssız, şanssız değilim diyor zaten.
Ben elendim yani. He tamam.
Ya şanssızım.
Arkadaşlar bu slime'ın içine asıl kıvamı veren birazcık böyle sıvı yapıştırıcı gibi bir şey. Yani slime'a bayağı bir form veriyor.
Aynen öyle. Slime yapıştırıcısı. Sıvı yapıştırıcı.
Sıra Azra'da. Umarım bir Azra'ya gelir ya.
En sonunda ben formlarını, renklerini o kadar merak ediyorum ki ama Enes'inki şu anda çok güzel gözüküyor. Azra'nınki biraz ketçaba bulandı yavrumunki.
15.
Bir dakika bu kaç? Bir dakika bir dakika.
15 vazelin. 15 15.
Ha 15 evet.
O vazelin.
Ama vazelin güzel.
Vazelinden az koy çünkü annem çok kullanıyor vazelin.
Evet Azra, evet Azra'cığım vazelinden de az koy kızım.
Azra da bambaşka yerlere koyuyor.
Azra şu an şanssız gidiyor. <laughs> Neyse Azra sana şansın der belki kızım.
Bu güzel ama vazelin.
13 arkadaşlar.
Çıktı Azra'ya, Enes'e.
13 boraks. Boraks.
Enes'ciğim ondan da çok koyma anneciğim bence. Çünkü o da kıvamını bozuyor. Bak dün o bozdu kıvamını haberin olsun. Sen bilirsin oğlum. Çok bir damlacık koy.
Arkadaşlar ben birazcık boraks koyacağım. Annem
Boraks da arkadaşlar bu arada şekil şey veriyor.
Çünkü o geldi.
E, formunu koruyor değil mi Enes'ciğim boraks da?
Evet. Aa bak izi çıkmış. <laughs> Ben tam ortasını yani yarım koyacağım.
Nasıl istersen oğlum.
Tamam yeterli.
Tamam.
Ben de.
Şimdi sıra Azra'da.
Sim sim sim. Sim.
Azra tamam al. Al Azra bunu al. Bunu alacaksın.
Bunu aldım. Hayır bunu aldım. 19 ne?
19. Al.
Ha, soğan. Giy ya. Soğan dedim ya.
Ya.
Soğan soğan.
Sıvı sabun geldi Azra'ya arkadaşlar.
Sıvı soğan.
Güzel.
Öyle sıkma bak şöyle sık. Ha tamam.
Oy.
Azra biraz daha koy istersen.
Biraz daha koyabilirsin. O güzel Azra.
Hayır istemiyorum istemiyorum.
Tamam. Oy acırsın. Ha ben çekiyorum değil mi?
Karıştı.
11.
11.
11 şu bak şu.
11.
Oha bana her şey en güzelleri geliyor bana.
Ya ben pembeyi çok seviyordum.
Vallahi az daha yapacak bir şey yok.
Gene Enes'e sıvı yapıştırıcı geldi arkadaşlar.
Evet.
Tam yeterli bu. Bana
Hayır hayır ben istedim.
Biraz verir misin Azra Enes biraz kendini azıcık verir misin?
birazcık pembe kaldı.
Form. Oo teşekkür ederiz oğlum.
Aha çok güzel. En sona ka- karıştıralım bence.
Tamam.
Karıştıracağız zaten.
Azra bir dakika.
Karıştır biraz. Arkadaşlar Azra karıştıracak şimdi.
Bunu alayım.
Bakalım Azra ne çıkıyor.
Crash topu lütfen.
Göster arkadaşlara.
Beş! Ay lütfen demiştim ya.
Arkadaşlar Azra Azra'ya tıraş köpüğü geldi.
Tıraş köpüğü. Salla kızım bol bol salla öyle gelsin.
Evet. Azra vallahi çok şanslı. Bütün kıvamı verdi.
Dur bir dakika.
Basamıyor Azra. Azra ben basayım mı?
Bas.
Sen yeter de.
Abi yer mesela evet sen yeterdi anneciğim. Bence çok az olmadı mı anne?
Tamam birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha.
Bence de Enes'in biraz daha sık. Çok az oldu oğlum.
Ben sıkarım, ben sıkarım.
Sıkamaz.
Yalnız bu ne de nasıl bir şeyse kaç yerden gönderiyor.
Arkadaşlar bu sıkamıyor bu arada. Azra'nın sıkışa bak. Azra bence yeter. Yeter Azra.
Yeter.
Formunu bozacak. Yeter.
Ben...
Umarım bir gelmez. Umarım
Şimdi Enes'te sıra. Hadi bakalım ne geldi?
altı. Altı ne?
Altı. Dokuz o galiba. Altı ama.
Anne altı mı dokuz altı değil mi?
Altı neymiş? Altı buymuş arkadaşlar.
Altı. Aa, çok kötü.
Şampuan. Şampuan o da güzel.
Ha şampuan mı?
Evet.
Ay.
Şampuan geldi Enes'e.
CZN Pro.
Şimdi Azra'cığımda.
Tamam koydum Azra da.
Tam daha gelmesin.
Arkadaşlar Azra'ya. Azra artık bak eline geleni çek. Eline geleni çek.
Bunu alacağım.
Hadi.
Halda lütfen gelmesin. Bu ne?
Altı.
Dokuz, dokuz.
Aa Azra çok şanslısın.
Aa!
Yes, yes, yes.
Azra'ya geldi o.
Yes yes.
İyice boşalt kızmış bir damla böyle kalmasın içinde. Su yapıştırıcı geldi arkadaşlar Azra'ya.
Arkadaşlar Azra. Vallahi Azra son anda bütün formu buldu.
Evet güzel oldu.
Azra çok heyecanlı sıkıyor.
Azra bence tamam Azra bitti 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 bitti.
Kapat kapağını anneciğim.
Azra çok heyecanlandı.
Hadi.
Ne kaldı geriye?
Arkadaşlar 18 geldi.
On sekiz.
Gene boraks geldi Enes'e.
18.
Gene mi?
Aşırı az koyacağım bundan.
En sonunda şöyle bir şey yapalım mı çocuklar?
Ne?
Birinize çıkan mesela sana şampuan çıktı ya. Sen kendine çıkan bir tane, Azra'ya ona çıkan bir tane değiştirin. Biraz biraz dökün. Formu yakalamak için olur mu? Kabul eder misiniz?
Bence hayır ya.
Tamam peki.
Hadi koy.
Ben farklı yerlere dökeceğim baksana. Aşırı boraks geldi.
Biraz Azra'ya boraks döker misin? Döker misin? İstemiyorsan dökmeyebilirsin oğlum.
Ha tamam. O zaman hayır. <laughs> Hadi direkt al işte.
Hadi bakalım.
Al tamam al. Al. Onu alır mısın? Neyse tamam hadi.
Tamam Enes'cim ya.
Bir olmasın. Ya!
Bir.
Ya çok şanslısın.
Şanslısın.
Az koy kızım.
Tamam.
Çalkala.
Yes. Çalkala çalkala.
Şu anda ne kaldı arkadaşlar? Diş macunu, slime, sıvı deterjanımız ve şey e, sim kaldı.
Piri. Az ortaya dök. Az ortaya döker misin? Az hile yapıyorsun.
Tamam.
Peki o yaşasın. Ha, ha, yes.
Gel. Tamam. Biraz da köfte olsa çok güzel olurdu.
Bir son duruma bakalım mı?
Bakalım.
Arkadaşlar ben daha iyi gözüküyorum.
Enes'te ne var? Sıvı deter sıvı yapıştırıcı, şampuan, evet şampuan, deterjan, arko, arko şey, arko diyorum.
İki tane. İki tane boraks.
E, tıraş köpüğü, sim, boraks,
Tıraş köpüğü.
İki tane.
Azra'da da tıraş köpüğü, sıvı yapıştırıcı, maalesef ketçap ve hardal Azra'ya denk geldi.
Ya çok iyi.
Biraz da slime koyduk Azra'ya.
Ve vazelin.
Ve vazelin geldi evet.
Arkadaşlar sıra bende. Umarım slime gelmez, o yeri gelmez. 8.
Sekiz.
8 mi bu?
Var.
Bu da bana her şey.
Sim geldi.
En iyi şeyler bana geliyor.
Ya of ya. Ya sen bana da birazcık dök.
Yes.
İstemiyorsan bana da dök. Çok fazla dök. Heh, tamam hepsini dök.
Yeter anneciğim. Oo.
Heh, o çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lütfen çok iyi.
Lütfen lütfen. <laughs> Ah hepsini döktüm.
Ben de.
Sıra Azra'da. Umarım slime gelir Azra'ya.
Sıla.
Avrupa'da.
Ben şunu alayım arkadaşlar.
İşleri alayım. Beşleri alayım.
Şunu alayım. Şöyle sanki.
Slime gelsin. Üf ya.
İki, iki.
Üf, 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 üf.
Ye, çok çok. Güzel.
Güzel.
O güzel form veriyor Azra'cığım gerçekten.
Evet. Bence birazcık simit sık da neyse.
Biraz daha dökebilirsin istersen. Güzel form veriyor kızım.
Dur bir dakika. Ay, baloncuk çıktı.
Ay baloncuk çıktı.
<laughs>
Ben de
Tamam.
Bu ne?
umarım diş köpüğü... Az hayır hayır.
Evet tamam. Ben de attım sana.
Azra gaza geldi. Arka arkaya hepsini götürecek.
Yes.
Ne geldi oğlum?
Slime.
Ne çıktı?
Bu slime gelmedi en azından. Ben hiç sevmiyorum slime. Hiç çok kötü yapıyorum.
Ben de slime açtım.
Bence slime'ın sana gelmesi iyi oldu Azra. Biraz form kazandırır seninkisine.
Yes, doğru ya.
Doğru ya.
Abin sıksın sonra sana gelecek.
Abi bu da çok kötü bir dişim.
Elinle şey yap istersen oğlum.
Ben de açayım mı?
Aç istersen onu görsün arkadaşlar ama zaten bir tane kaldı.
Evet, o da 17.
Yani slime kaldı Azra'ya.
O da o değil. Evet.
İyi de slime gelmesi iyi bir şey değil mi ya?
Bu slime biraz formu adi.
Arkadaşlar açtım.
Sen açtın.
Şöyle ben sana yardımcı olayım kızım. Sen bana dur da anneciğim.
Tamam yeter ben döktüm zaten.
O kadar mı alacaksın?
Birazcık daha koyacağım. Dur dur.
Tamam, peki tamam.
Dur şunu al.
Allah bütün elime yapıştı bu ne?
Şunu al.
Arkadaşlar ben karıştırıyorum.
İkiniz de başlayabilirsiniz.
Tamam.
Azra şu simini koysun. Ay
Tamam
Şunu da yapalım.
koysun.
Tamam kızım, peki.
yeterli ya. Ne yapıyorsun?
Peki.
Ne yapıyorsun? Azra bu arada hardalı da içine koyma lazım.
Tamam. Şimdi en keyifli yeri.
Arkadaşlar ben ben karıştırmaya başlıyorum.
Ben elimle karıştırmayacağım çünkü haldar ve ketçap var.
Bir şey olmaz kızım o kadardan.
Hardal. Hayday.
ben de
Hayday ve
Hadi başlayın bakalım.
başlayayım.
ki çay bay. Arkadaşlar ben karıştırmaya başlıyorum.
ben de.
Azra çoktan başladı. Benimki vallahi çok kötü olmaya başladı yani çok.
Sanki Azra'nınki daha güzel duruyor. <laughs> Ketçapla hardal mı daha iyi şey anlamadım ki.
Ba- Anne bana bütün burakları döksene.
Hayır bana döksün.
Karıştırmanız lazım biraz çocuklar biliyorsunuz değil mi? Biraz karıştı çünkü kıvam alıyor bu.
Yok ya slime olmadı benimki.
Benimki de.
Arkadaşlar ben karıştırdım. Benimki böyle birazcık form aldı da benimki böyle oldu ya. Bak uzamıyor.
Be- benimki de tam tersi.
Direkt. Azar'ınki hiç slime değil bence.
Evet.
Bol bol karıştır kızım. Azra'nınki biraz daha yakın sanki.
Yok benimki slime oldu da uzamıyor işte. Benimki slime.
Evet yo Azra seninki Enes güzel oldu. Senin oyun hamuruna benzedi biraz sadece. Arkadaşlar biz malzemeleri büyük ihtimal ya bir şey fazla katıyoruz ya da az kattık. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Biz nerede hata yaptık? Bir sonraki video ona göre çekeriz arkadaşlar. Değil mi çocuklar?
Evet.
Bir yerde bir sıkıntı var. Biz çözemedik.
Bir sonraki videoda direkt koyarız bence.
Aynen öyle anneciğim. Ama renkleri çok tatlı oldu. Özellikle Azra'nınki rengi çok güzel oldu. Enes'inki de toz pembesi oldu. Güzel oldu. Bir deneme yapmış olduk.
Arkadaşlar benimki slime da bak elime yapışmıyor artık çok fazla. Şu ilk baştakiler dışında çok fazla yapışmıyor ama aşırı şey ya. Herhalde gerçekten boraks bozdu biraz.
Evet. Enes'inkisi biraz fazla koyu koyu oldu arkadaşlar.
Baksana.
Azra'nınki biraz daha Azra senin biraz Azra'nınki oldu aslında. Sadece biraz daha yoğurması lazım.
Ya Azra'nınki çok ele yapışıyor.
Şöyle bir aç bakayım kızım. Yok.
Yok.
Onunki de olmuş. Biz boraks herhalde bozduk.
Bak bak.
Ama boraks da çok mu veriyor?
Evet. Ama renkler, pullar falan on numara oldu. Arkadaşlar biz videomuzu burada sonlandıralım. Üzerimizi başımızı temizleyelim.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.